Arkadaşlar merhaba. En çok video yapılmasını istediğiniz konulardan birisi de TCK 158, yani nitelikli dolandırıcılık mevzu. Bunun uzlaştırmaya tabi olması konusu. Onu konuşalım. Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten yahut katıl butonundan kanala üye olup destek verebilirler. Kitabımın linki de bütün videolarımın açıklamasında bulunuyor arkadaşlar. Google Play kitaplardan indirebilirsiniz. Evet. 158 ne oldu arkadaşlar? Artık ağır ceza mahkemelerinden asliye cezaya alındı. Bu çok büyük bir adım. Ne oldu? Uzlaştırma yolu açıldı. Kapıyı araladılar. <coughs> Ama nasıl lanse edildi bu? Ki televizyon kanalları söyledi bunu. Zaten medyanın neyse. Uzlaştırma kapsamına girdi diye anlattılar. Şimdi hiçbir şey bilmiyorlar deyince sonra alınıyorsunuz sanki <laughs> o televizyonların avukatıymışsınız gibi. Zaten avukatsanız benden uzak durun da. Kapıyı sonuna kadar böyle açtılar. İşte, TCK 158 nitelikli dolandırıcılık artık uzlaştırma kapsamına girdi dediler. O zaman da söyledim. Dedim ki arkadaşlar, asliye ceza mahkemelerinde görülen bütün suçlar uzlaştırma kapsamında değildir. Ama asliye cezaya alındığı andan itibaren artık o ihtimal doğdu. Ve alınması gerekir mi? Gerekir. Özellikle bu son dönemdeki gençlerin kredi kartı kullandırma mevzu var ya. Yani bu aslında uzlaştırma bile değil. Normal bir devlette. Bak şimdi buradaki mevzuyu herkes biliyor. Doğru mu? Mesela Adalet Bakanı burada o gençlerin aslında dolandırıldıklarını bilmiyor mu? Bilmiyor mu ya? Kim bilmiyor mesela? Veya neyse meclisteki milletvekilleri diyeceğim de onların dünyadan haberi yok. <laughs> Onu örnek vermeyeyim. Doğru, onlar bilmiyordur. Onların dünyadan haberi yok. Ama Adalet Bakanı bunu biliyordur. Ki meclisteki işte hukukçu geçinen milletvekilleri de biliyordur bunu. Bununla ilgili derhal bir yasa getirilmesi lazım ki uzlaştırma falan da değil. Bu çocukların mağduriyetinin gidermeniz lazım. Bir kere şu anda tutuklu olarak falan filan cezaevinde bulunuyorlarsa hemen çıkartmanız lazım. Hemen bir gün bile kalmamaları lazım. İkincisi bu çocukların ceza bile almaması lazım. Ceza bile almamaları lazım. Ha aldı mı? Ufak tefek cezalar verildi mi uyarı mahiyetinde? Bak kendini uyanık zannediyorsun. Tamam, bunu cahilliğine veriyoruz da oturduğun yerden öyle para kazanmak yok. Bak evlat, öyle bir şey yok. 5 sene işte cezanı erteliyorum.
5 yıl içinde başka bir suç işlemezsen tamam işte silinecek falan filan. Bir şekilde tamam kulağını da çek. Ama bunlara böyle cezalar vermeyin. Ki mağdur sayısı kadar ceza aldıkları için bu <laughs> ya çocukların hayatı bitti ya. Böyle şey mi olur ya? Yani uzlaştırma bir yana, onu zaten konuşuyoruz da. Bu çocukların uzlaştırmaya falan da ihtiyacı yok. Ya gerçek suçluyu bul kardeşim ya. Koskoca devlet ya. Yani bunun izini nasıl süremiyorsunuz ben onu anlayabilmiş değilim ya. Lafa gelince bilişim teknolojilerimiz şöyledir böyledir cattıdır curttudur. Gık diyeni lak diye buluyorsunuz isteyince. Ya bu dolandırıcılığın yani izini sürememe nedir ben onu kavrayamıyorum gerçekten. Mesela bu çocuklara bir şekilde ulaşılmış. Doğru mu? Bir kişiye de değil yani. Binlerce çocuğa ulaşmışlar yani. Bunun izini süremiyoruz. Bunlara nereden ulaşılmış? Ki şu anda bile muhtemelen hala devam ediyordur bunlar bu iş. Bunun izini süremiyorsun. Paralar nereye aktarılmış? Aktarıldığı kişi kim yani falan filan cart curt hiç. Ne güzel ben buldum. Kimin hesabından? Ahmet'in gel. Kimin hesabından? Ayşe'nin gel. Girin içeri. Öbür tarafta asıl dolandırıcı şeref yoksunları geçsin dursun. İşte mevzu zaten hep buradan kaynaklanıyor ya. Genel af gelsin mi mevzu da hep buraya bağlanıyor ya. Şimdi genel af gelsin diyen kişiler mesela bu yavşaklara da mı gelsin af yani? Binlerce çocuğun içeride çürümesi zerre kadar umurlarında olmayan kendileri bilmem ne kadar para kazanan bu yavşaklara da mı af gelsin yani? He? He. Şimdi uzlaştırma mevzu tamam 158 uzlaştırma gelsin, kesinlikle gelsin. Fakat bu yavşaklara da o zaman gelecek ya. Bir şey konuşuyoruz ya. İşte iki tarafını konuştuğumuz anda insanların işine gelmiyor. Mantıklı konuşulduğunda gelmiyor. Gelmiyor. Şimdi yine bana kızacaklar. Ya hocam 158'de video yap dedik, sen ne bunu mu yaptın diyecekler. Ama doğrusu bu kardeşim. Her şeyde bir ayrım yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bakın. Kurunun yanında bilmem ne kurularının yanında yanan yaşlar oluyorsunuz her zaman. Benim karşı çıktığım mevzu bu. Elma ile armutu karıştırmamaları lazım. Uzlaştırma getiriyorsa bile işte oraya bir şeyler koyması lazım. Şu kadar mağdur mesela sınır mı koyuyorsun? Koy. Parantez içinde kaşarlara da uzlaştırma getirme kardeşim yani. 1000 kişiyi dolandırmış ne güzel. Ne güzel ya. Olmaz kardeşim. Kader mahkumu terimi vardır ya, ta bizim çocukluğumuzdan beri gelir yani. Kadir İnanırlar, Cüneyt Arkınlar bunlar kader mahkumlarıdır ya işte o filmlerde bilmem. İyi de bunlar kader mahkumu falan değil. Bunlar kaşar. Kaşar ya. 1000 kere hırsızlık yapmış ya. Hırsızlığa uzlaştırma ya. Nitelikli hırsızlıkta işte bunu da gezin.
Sayı sınırı konulması lazım. 158'e de uzlaştırma gelecekse sayı sınırı koyacaksın. Diyeceksin ki şu kadar mağdur. 2, 3, 1000 tane mağdur var. Oh ne ala memleket. Dolandır dolandır ya. Ne güzel hepinizi ben dolandırayım anasını satayım. 10.000 kişiyi dolandırayım. Kazandığım bütün paraları şimdi altına yatırayım. Bir sene sonra yakalandığımda hepsinin de parasını ödeyeyim. Oh tamam güzel ya. Müthiş, müthiş ya. Böyle bir kafa yapısı da yok. Kusura bakmayın ya. Ondan sonra beni mahkum düşmanı falan ilan eden dün bir tane yine beyin yoksunu yazmış. Ben kimsenin düşmanı yahut dostu değilim. Mahkum dostu da değilim. Mahkum düşmanı da değilim. Tamam mı? Ben doğru neyse söylerim. 158 ile ilgili de benim görüşümü soruyorsanız aynen bu şekildedir. Belli bir sınır koyulur. 2 kişi, 3 kişi bilmem ne. Onun şeyine kapılmış, saçma sapan işlere girmiş, bir kişiyi dolandırmış, iki kişiyi, hadi üç kişiyi dolandırmış diyelim. Bunlara uzlaştırma getirirsin. Yüzlerce, binlerce mağduru olan, kusura bakma, bu kaşarlara da uzlaştırma falan gelmesin kardeşim. Gelmesin. Bir zahmet birileri de içeride yatsın yani. Tamam. Benim görüşüm bu soruyorsanız. O çocukları da bir günü bırak bir dakika bile cezaevinde kimse tutmasın. Görüşürüz.